Merhaba sevgili Etafootball ailesi, ben spor psikoloğu Arda Topaloğlu. Bugün itibariyle her hafta düzenli olarak sizlerle bir araya gelip sporu ve sporun psikolojisini konuşacağız. Yaklaşık olarak on yıldır Türkiye'deyim ve bu alanda hizmet vermekteyim. Farklı spor branşlarında, farklı kategorilerde çalışma fırsatı buldum. Gerek bireysel sporcular, gerek takım sporlarıyla bu çalışma sürecindeki tecrübelerimi sizlerle de paylaşma fırsatı tanıdığı için Etafootball ailesine ve siz izleyicilere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım karşılıklı olarak çok büyük bir keyif alırız ve güzel bir iş çıkarırız ortaya. Bu benim aslında video olarak, online olarak ilk çalışma tecrübem oluyor. Çok benlik olduğunu düşünmediğim işlerdi. Fakat Etafootball ailesiyle bu alana da merhaba demiş olduk. Umarım dediğim gibi herkes için güzel ve keyifli geçer. Bu alanda neler yapıyoruz? Bir spor psikoloğu, bir spor psikolojisi alanı sporun içerisinde nerelere dokunuyor, neler yapıyor? Biraz bunları anlatmaya çalışacağım ben sizlere. İlk hafta için çok ciddi detaylara girmeyi düşünmüyorum ama bundan sonraki haftalarda gerek davet edeceğimiz konuklar farklı alanlardan antrenörler olacak bunlar, gerek sporcular olacak, yöneticiler olacak, belki ailelerden destek alarak spor ve spor psikolojisini sizlere örnekleriyle sunmaya çalışacağız. Bazen de güncel olarak spor olaylarını ve sporun psikolojisini ben sizlere anlatacağım. Ama burada bu işi sadece bana bırakırsanız bence e, alacağımız verimi e, istediğimiz ölçüde belirleyemeyebiliriz. O yüzden sizlerden ricam, sizler de yorumlar kısmında fikirlerinizi ve görüşlerinizi iletirseniz, şunu da konuşalım, e, biz şunları da öğrenmek istiyoruz, biz şunları da konuşmak istiyoruz, dinlemek istiyoruz derseniz sizlerin görüşlerine de yer veririz ve bu görüşlerle içeriğimizi birlikte biraz daha zengin bir hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Bu hafta için size çok kısaca bir spor psikoloğu ne yapar, kimlerle çalışır, spor psikolojisi alanının içine neler dahil olur onlardan bahsedeceğim. Ve dediğim gibi bundan sonraki görüşmelerimizde de bu işi sahaya dökerek biraz daha örnekleriyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir spor psikoloğunun ilk çalışma hedefi kesinlikle sporculardır. Ama sporcu bu alanın içerisinde tek başına bulunmaz. Bunun antrenör alanı, antrenör kısmı vardır, aile kısmı vardır, yöneticiler kısmı vardır, sporcunun rakipleri vardır, takım arkadaşları vardır. O yüzden buradaki sporun içerisindeki her noktayla spor psikolojisi ve spor psikoloğu ilgilenir. Yani sporcunun performansını yukarıya taşıyacak olan her unsur spor psikoloğu için önemlidir. Burada e, çok önemli bir e, klinik psikolojiden mesela e, spor psikolojisini ayıran önemli e, farklılıklardan bir tanesi de e, Problem odaklı çalışmamamız aslında bizim. Yani bir psikoloğa gittiğinizde oraya neden gittiğinizin içeriği öğrenilmek ister. Yani seni bugün buraya ne getirdi, neden buraya geldin, neden bu kapıyı çaldın, neden burada oturuyorsun diye o uzman kişi sizden öğrenmek ister. Ama bir spor psikoloğu için üretilen bir performansın olması çalışmak için yeterli bir sebeptir. Tabii bunun yanında hiç problem olmuyor mu diye soranlar olacaktır. Kesinlikle sporcular da problemler yaşıyor. Ben çok sıklıkla karşılaştığım sorulardan bir tanesi, spor psikoloğu ne yapar ki? Yani sporcunun psikolojisi nedir ki? Şeklinde sorularla karşılaşıyorum. Ee, unutmamamız gereken şey, sporcular da birer insan. Onların da bir e, genetik kodlaması, bir geçmiş hayatları, e, duygu düşünce durumları var ve e, işte popüler olmaları, çok para kazanıyor olmaları, bir işi çok iyi yapıyor olmaları onları diğer insanlardan e, çok ayırmıyor. Onlar da e, gerekli duygu, düşünce ve psikolojik, mental e, gelişimlerini tamamlamaları, tamamlamaları gerekiyor. E, sağlıklarını korumaları gerekiyor. Bu yönde de destek almaları gerekiyor. Nasıl ki bir sporcu spora ilk başladığı anda yeterli fiziksel, teknik ve taktik bilgiye hakim değilse, aynı şey psikolojik ve mental yeterlilik açısından da geçerlidir. Bu da üzerine düşünülerek, emek vererek, çalışılarak ve çaba gösterilerek kazanılır ve geliştirilir. Yani bir sporcu doğduğu andan itibaren iyi bir sporcu değildir. Kendi kendini nasıl fiziksel olarak geliştirip iyi bir sporcu oluyorsa, mental gelişim de bir çaba sonucunda ortaya çıkar ve ancak o şekilde gelişir. Nasıl bir salona girip, fitness salonuna girip kas geliştirmek istiyorsanız ağırlık kaldırmanız gerekiyorsa, yağ yakmak için kardiyovasküler antrenmanlar yapmanız gerekiyorsa, bu sizdeki gelişimi artırıyorsa, zihinsel antrenmanlarda bir sporcunun zihinsel gelişimini ve psikolojik yapısını güçlendirecek unsurlar olur. Bunların tabii temel olarak anlatmak istediğimizde bir sporcu en çok nelerle karşılaşır? En çok tabii ki bir baskı yönetimi, stres yönetimi, öfkeyi doğru tanımlama ve öfke kontrolü konusunda bir sporcunun gelişimi çok önemlidir. Zamanı doğru yönetebilmesi, liderlik özelliklerini güçlendirebilmesi, kendini doğru ifade edebilmesi, algısını doğru bir şekilde tanımlayabilmesi, düşünce ve duygusunu kontrol edebilmesi. Bunlar bir sporcunun ilk etapta karşısına çıkacak olan konular ve kendisini geliştirmesi gereken konular. Bunlar geliştikçe, küçük yaşlardan itibaren geliştikçe kariyeri ilerlediği sürede de sporcu işini biraz daha kolay yapmaya başlıyor ve kariyerini daha doğru bir şekilde yönetmeye başlıyor. Çünkü dediğim gibi ben yaklaşık on yıldır bu alandayım ve on yıldır karşılaştığım şeyler bana gösterdi ki hiçbir sporcu akademi yaşlarında başlayıp bütün kariyerini bir grafik olarak yukarıya doğru ivmelendiremiyor. Yani bu kariyer İlla ki inişler ve çıkışlar göstererek ama büyük pencereden baktığınızda yukarıya doğru ivmelenmesi gereken bir kariyer. Ama bu düşüşler bazen sporcunun anın içerisinde kaldığı için o düşüşleri hayatın sonu gibi, çok çok önemli bir problem gibi ya da e, hiç düzelmeyecek bir problem gibi algılamasına sebep olabiliyor. E, tabii bu da performansa direkt olarak olumsuz bir etki ediyor. Bu süreçleri de nasıl yönetmesi gerektiğini, kadroya girerken e, o iyi performansı nasıl yönetmesi gerektiğini, kadro dışı kaldığında o süreci nasıl yönetmesi gerektiğini, antrenörüyle doğru iletişimi kurmasını, antrenörüyle problem yaşadığında yine doğru iletişimi nasıl sağlayabileceğini, takım arkadaşlarıyla nasıl bir iletişim seviyesini yakalaması gerektiğini, bu ve bunun gibi konuları yönetebilen sporcu, erken yaşlarda yönetmeyi öğrenen bir sporcu kariyerinin profesyonellik seviyesinde de ciddi bir başarı göstermeye başlıyor ve inişler çıkışlar konusunu çok daha iyi yönetebiliyor. Çünkü spora baktığımızda sporu dört unsurda, dört evrede aslında ele alabiliyoruz. Bir eğlenme evresi, sporcunun kariyerine ilk olarak başladığı, sporla tanıştığı, koordinasyonu sağladığı evre. Daha sonra bir gelişim evresi sergiliyor sporcular. Bu gelişim evresi sporcunun artık teknik ve taktik olarak geliştiği, bir şeyleri üzerine yavaş yavaş koyduğu bir evre oluyor. Asıl buradaki süreci doğru yönetebilmek de kariyerinin bundan sonraki sürecini nasıl karşılayacağını öğrenmesi anlamında da ona çok büyük bir fayda sağlıyor. İlk hafta için görüşmemizi bu kadar tutalım. Dediğim gibi bu videonun altında bundan sonraki haftalarda spor ve spor psikolojisi alanında nelerin konuşulmasını istediğinizi belirtirseniz ben de memnuniyetle bu konulara elimden geldiğince yer vermek isterim. Şimdiden sevgiler, güzel bir hafta sonu olsun. Tekrar görüşmek dileğiyle.